Merhaba, Profesör Doktor Başak Baksu ben. Bugün gebelik haftasının önemini anlatacağım sizlere. Ee, bize hastalar geldiğinde hep ilk sorduğumuz şey son adet tarihidir. Maalesef bazen bu konuda e, unutkanlıklar olabiliyor. Gerçi son zamanlarda çıkan uygulamalardan bazı hastaların farkındalığının arttığını görüyoruz. Ama kadın doğum hekimine ister gebelikle ilgili olsun, ister adet düzensizliği ile ilgili olsun, ne zaman gel, gelirseniz gelin mutlaka son adet tarihi bizim için önemlidir. Özellikle de tabii ki gebelik takibi sırasında hastalar uygulamalarından veya not ettikleri e, takvimlerden baktığında son adet tarihleri kesinlikle doğru olmasına rağmen bazen geç yumurtlama, bazen erken yumurtlama olduğu için beklenilen veyahut da söylenilen gebelik haftasıyla uyumlu bir ölçüm yapamıyoruz. O zaman hastanın son adet tarihini düzeltmemiz gerekiyor ki bizim bebeğin gelişiminde bazı test haftalarını kaçırmamanız, kaçırmamamız, erken doğum tehdidi söz konusu olduğunda hangi gebelik haftasının bizim için erken doğum olacağını belirlememiz, bebeğin beklenen doğum tarihini belirlememiz için bunlar gerekli. Kadın doğum hekimleri gebelik haftasını hep son adet tarihi üzerinden hesaplar. Yani o ay döllenen yumurtanın aslında yaşama başlangıç dönemidir bizim için önemli olan. Buna göre de iki yüz seksen gün veyahut da kırk hafta olarak hesaplanır gebelik haftası. Embriyologlar ise döllenmeden itibaren fetusun gelişimini değerlendirirler. Yani bize göre onların iki haftalık bir geriden gelmesi söz konusudur. Ee, ama dediğim gibi yeni doğan döneminde de olsun çocuğun değerlendirilmesi hep kadın doğum hekimlerinin kullandığı son adet tarihi üzerinden yapılan hesaba göre olan gebelik haftasıdır. O yüzden bu bizim için olmazsa olmaz. Ee, son adet tarihini bilemeyebilir bir hasta. O zaman da ne önemli oluyor? Erken dönem ultrasonları. Bundan kasıt ilk altı, yedi, sekiz haftalar. Ama yirminci haftaya kadar olan ultrasonlar da biraz daha yüksek yanılma payıyla da olsa son adet tarihini hesaplamak için kullanılabiliyor. Neden önemli son adet tarihinin belirlenmesi veyahut da erken dönem ultrasonları? Farklı kişiler farklı ultrason aletleri kullanarak aynı gebeye baktığı zaman yaptıkları ölçümde çok birbirinden farklılık olması mümkün değil. Çünkü çok küçük bir yapıyı ölçüyorsunuz. İşte beş milim, bir santim, bir buçuk santim, dört santim gibi. O yüzden o gebelik haftalarında yanılma payları hem teknik olarak hem de bebeğin genetik potansiyelinin ortaya çıkması açısından mümkün değil. Yani yaklaşık erken dönem ultrasonu dediğimiz ilk yedi sekiz haftalardaki ultrason ölçümleri artı eksi üç dört gün yanılma payıyla bize Son adet tarihiyle uyumlu ölçümler verir. O yüzden hastanın son adet tarihini bilmediği dönemlerde en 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 önemli şey erken dönem ultrasonları. O yüzden adet gecikmesi olduğunda, hastalar gebe olduklarından şüphelendiklerinde mutlaka hiç beklemeden doktora gitmeleri ve bir ultrason yaptırmaları gerekiyor. Ee, dediğim gibi gebeliğin takibi sırasındaki testlerin haftalarını kaçırmamak, e, prematürite sınırı ile ilgili erken doğum tehdidi söz konusu olduğunda bu haftayı belirlemek ve beklenen doğum tarihi, miat aşımı olaylarında doğru yönetim yapabilmemiz için bizim son adet tarihinden kesinlikle emin olmamız gerekiyor. Hasta bilse de bilmese de biz düzeltilmiş bir son adet tarihi hesaplayarak ona bundan sonraki gebelik takibinde söylemesi gereken tarihi zaten belirleyebiliyoruz. Farkındalık önemli burada. E, bu alışkanlığı da açıkçası e, genç kızlarımız ilk adet görmeye başladığından itibaren anneleri kollarından tutup kadın doğum hekimine götürecek, onlarla tanıştıracak veyahut da evlen, evlenmeden önce bize gelecek hastalar en kötü ihtimalle evlendikten sonra mutlaka gebe kalma planı bile olmadan bir kadın doğum hekimiyle tanışması gerekiyor ki bilinç olarak bunlarla ilgili bizim onları eğitmemiz söz konusu olsun, mümkün olsun. Bu konuyla da ilgili daha detaylı bilgiyi web sitemin açıklamalar kısmından takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoma kadar sağlıkla kalın. Kadın doğum hekiminin her zaman sizin yanınızda olduğunu da unutmayın. Instagram hesabıma şuradan ulaşabilirsiniz.